Ruh ikizi sandığınız kişi bakıyorsunuz ki zamanla ruh öküzüymüş. Ondan ayrılmanız gerekiyor. Bir şeyler söylemelisiniz. Ne dersiniz? Nasıl ayrılırsınız? Şimdi soracağız. Bir ayrılık konuşması yapman lazım. Ne dersin?
Ne diyeyim?
Nasıl ayrılırsın yani ondan?
Ruh öküzü. Vallahi bir cevap bulamadım ki.
E beraber mi ölür? Sıkıntı değil. O da mı öler, ben de mi ölerim? Lan bulmuşum ikizimi, öküzümü. Niye ayrılayım ben?
Resul böyle çekip gidemezsin. Bir şey söylemen gerekiyor şu anda.
Ne söyleyebilirim ki hani?
Resul bir şey mi söyleyeceksin?
Ayrılmamız gerekiyor, ayrılıyoruz.
Şu anki hali değildi. O zaman ikizdi işte.
Şu an öküz mü yani?
Ne gibi yapayım? Ne? Kime diyeyim? Niye? Demem. Ayıp olur.
Hadi eyvallah der çeker giderim. Benim böyle öküzlerin işim olmaz derim.
İki öküz bir arada gitmez derim. Uyum sağlayamayız iki öküz.
Ben hayvanat bahçesi bakıcısı değilim derim.
Allah'a emanet ol diyeceğim. Numaramı da sil, hayatımı da sil, beni de sil. Kendini yağmurlarla yap ama bana yağma, kendine başkasına yağ.
Ha, hadi eyvallah giderim.
Zaten ruh öküzü. Ayrılmam, niye ayrılayım ya? Hayvan severim. Başta ruh ikizimdi. Sonra anladım ki ruh öküzümmüş.
Evet, öküz de burada.
En doğrusu, en doğrusunu oradaki abla söylemiş. Ayrılmam, niye ayrılayım diyor ya. Benim öküzüm elin öküzünden iyidir diyor ya.
Değil mi? Yani bunu kabul...
Bir de zaten o öküz gidecek, yerine yeni öküz gelecek.
Aynen öyle.
Bir şey değişmeyecek yani.
Aynen, kitapta da bunu
affedersiniz.
İnanılmaz harcadılar ya bize.
Bir saniye, bir saniye.
Hayvanları sevmek lazım.
Tabii.
Hayır, peki bir şey... <laughs> Şu an çok güzel. şu an kısmetse olur programı gibi oldu
Ama yani bir şey diyeceğim.
Yapıyoruz.
biraz ya.
Ay sadece erkekler değişiyor ilişkiden sonra bir dakika.
Bir evlilik çıkar buradan. Bir nikah çıkar.
Sadece erkekler mi değişiyor ilişkiden sonra? Kadınlar değişmiyor mu?
Evet.
Evlenince böyle, böyle olan kadınlar, kadınlarımız değişmiyor mu yani?
Sen bir tek fizikten vurdun bizi şimdi.
Hayır fizikten değil yani. Ben ondan bir baştan...
Farz et bacak koptu, ne yapacaksın yani?
Ama hep erkekler öküz dedik. O yüzden kadınları da biraz eleştirelim.
Ama sen şey mesela sen ilişkin öncesinde de sonrasında hep öküzsün.
Tartışma yaratmak istedim.
Sen bak şu an söyledin.
Ama ben Ama Ama benimkisi ruh öküzlüğü değil.
Sen böyle konuşursan zaten baştan.
Benimkisi sade öküzlük, o ayrı. Yani ruhla alakalı değil.